Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Tekfen Holding A Ş'den finansal duran varlık satışı haberi geldi. Şirket tarafından yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir tarihinde alınan yönetim kurulu kararına istinaden bağlı ortaklıkları bulunduğu Florya Gayrimenkul Yatırım İnşaat ve Turizm Şirketi'nin sahip olduğu yüzde elli oranındaki paylarının tamamını yirmi beş milyon iki yüz elli bin Amerikan doları yaklaşık iki yüz yirmi milyon T L bedelle satılmasına ilişkin yirmi dört Haziran iki bin yirmi bir yani bugün imzalanmış olup Rekabet Kurulu'nun satışa ilişkin onayı sonrası işlemin tamamlanacağını duyurdu. Bu satış işleminin şirkete vergi öncesi karına yaklaşık olarak yüz yirmi beş milyon T L kadar da artısı olacağını duyurdu. Tekfen Holding A Ş. Alan kişi de Folkart Yapı İnşaat ve Ticaret A Ş olarak açıkladı Tekfen, satılan payların miktarının altmış milyon iki yüz elli bin adet olduğunu ve beher yani bir adet payında üç lira altmış beş Türk lirası üzerinden gerçekleştirildiğini de belirtti. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten